Değerli on ikinci sınıf öğrencilerim merhaba. Edebiyat sorumluluk sınavı sorularıyla ve cevaplarıyla sizlerleyiz. Sevgili öğrencilerim, edebiyat sorumluluk sınavında çıkabilecek soruları sizler için derledim. Yıl içindeki yaptığım yazılardan hareketle. Cevaplara geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ve sevgili arkadaşlar, abone olmadıysanız henüz aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi üç sorumuzu önce cevaplayacağız. Daha sonra yeni sorularımızla devam edeceğiz. Arkadaşlar bakın burada dört ayrı cümle verilmiş ve bunları e, yan taraftaki açıklamalarının yanına alfabetik sırayla dizin demiş arkadaşlar. E, arkadaşlar e, A seçeneğini iç konuşma olarak e, hemen yanına yazıyoruz. Hikaye kişisinin aklından geçenleri kendi kendisiyle konuşmasına biz e, iç konuşma diyoruz. E, anlatıcı görgü tanığı konumundadır ve gözlemlediği olayları, olayları belli bir mesafeden aktarır. Bu gözlemci anlatıcının e, bakış açısıdır arkadaşlar. Müşahit e, açısıdır. E, içten geçenleri ne yapmaz? Bilmez. E, arkadaşlar karşılıklı konuşmalara biz diyalog diyoruz. Dolayısıyla karşılıklı konuşmalara dayanır cümlesi e, diyaloğu e, temsil eder. Onun için onun yanına getirmemiz lazım. Ve olup biten her şeyin bütün ayrıntılarıyla olduğu gibi dışarıdan en az müdahaleyle e, sergilenmesidir arkadaşlar. Buna da biz e, gösterme tekniği diyoruz. Bu da D seçeneği olarak e, gösterme tekniğinin yanına yazmamız gereken bir madde olarak e, yer alacaktır. Dolayısıyla yukarıdan aşağıya A, C, evet A, C, B ve D e, şeklinde işaretleyelim. Arkadaşlar bize bir e, bakış açısı sorusu e, sorulmuş. Anlatıcının bakış açısı. Şöyle baktığımızda Erdem arkasına bakmadan yürüyordu, sinirliydi. E, belli ki onu çok kızdırmışlardı. Öfkesi her halinden belli oluyordu şeklinde bir hikayeci anlatım yapılmış ve dikkat ederseniz teklik üçüncü şahıs ağzından anlatmış. O zaman iki şıktan birisidir. Ya gözlemci olacak ya ilahi. Şimdi bu ilahi mi gözlemci mi ona bakalım. Arkadaşlar bakın diyor sinirliydi, kızdırmışlardı. Evet, e, sinirli olduğu her halinden belliydi. E, dolayısıyla e, sevgili arkadaşlar iç dünyasını da ne yapıyor? Göz önüne seriyor. Dolayısıyla arkadaşlar iç dünyasını da göz önüne serdiği için, ortaya koyabildiği için, koyduğu için burada ilahi bakış açısı, tanrısal bakış açısı, hakim bakış açısı var. Mesela bir cümle daha. İlk olarak Ahmet'e nasıl bir ceza vereceği, verebileceğini düşündü diyor. Bakın düşündü. Kafasından geçeni anlatıcı ne yapıyor?
Biliyor. Dolayısıyla sinirli olduğunu, düşündüğünü, düşünceli olduğunu, düşüncesinin ne geçirdiğini bildiği için, işte kızgın olduğunu bildiği için burada ilahi bakış açısı ile yazılmıştır diyelim. Teklik üçüncü şahıs ağzından anlatıcı ne yapmıştır? İfade etmiştir. Arkadaşlar bir dörtlük verilmiş ve bu dörtlükteki söz sanatlarını bulmamız e, istenmiş. E, dünya arkadaşlar iki kapılı bir hana benzetilmiş. Dolayısıyla burada bir benzetme e, sanatı e, var arkadaşlar. Öncelikle ağırlıklı olarak benzetme sanatı var. Fakat bunun e, yanında arkadaşlar e, iki kapılı bir handa diyor. Evet, iki kapılı bir han. E, dünyayı kastediyor ama dünyadan bahsetmiyor. E, yürüdüm aynı zamanda e, diyor arkadaşlar. Evet, burada e, iki kapılı bir han derken istiare yapmış. Aynı zamanda e, temelde teşbih yapılmış. Evet, gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Bakın tezat sanatı da aynı zamanda yapmış e, arkadaşlar. E, gene abartma sanatı yapmış. Ama dolayısıyla e, öncelikli olarak teşbih sanatı var diyoruz. Bunu yazsanız zaten yeterli. Ama bunun yanında ikinci, üçüncü dereceden söz sanatları da var mı? Var. İstiare var, tezat var, abartma var. Bunları da bu dörtlükte ne yapıyoruz arkadaşlar? E, görüyoruz sevgili arkadaşlar. Mesela dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İnsan dünyaya geldiği anda aynı zamanda ne yapmaz? Yürümez mesela. Bakın abartma yapmış. Öyle değil mi arkadaşlar? İki kapılı bir han. Burada dünya kastedilmiş. İstiare yapmış. Değil mi? Aynı zamanda benzetme. Dünyayı iki kapılı bir hana benzetiyor. Değil mi arkadaşlar? E, gündüz gece bakın tezat e, sanatı yapmış. Dolayısıyla bunları e, oraya yerleştiriyoruz. Evet, birkaç tane de şimdi arkadaşlar test e, sorusu yapalım. Test soruları yoluyla da e, bu yazılımıza e, hazırlanalım sevgili arkadaşlarım. Evet, test sorularını siz durdurarak isterseniz cevaplayabilirsiniz e, sevgili öğrencilerim. E, şimdi cevapları verdiğim zaman e, karşılaştırmamızı yapalım. Evet, dikkat ederseniz test sorularımız bütün üniteyi kapsayacak şekilde seçtim arkadaşlar. Yıl içinde yaptığım yazılardan örnek soruları sizler için buraya derledim ve şimdi cevaplıyoruz. Arkadaşlar birinci test sorumuzda parçada roman e, unsurlarının hangisi açıklanmıştır diyorum. Parçada aşağıdaki roman unsurlarından hangisi açıklanmıştır? Sevgili arkadaşlar burada e, hakim bakış açısı, yani ilahi bakış açısı ne yapılmıştır? E, ortaya konmuştur. Üçüncü tekil kişi ağzından anlatılır. Her şeyi görür, e, her şeyi duyar, her şeyi bilir. E, dolayısıyla kahramanın iç dünyasına hakimdir e, ve E, onun kendine has bir dil üslubu yoktur. Yazarın dilini kullanır. Bu sebeple ona yazar anlatıcı da denir. Yani hakim bakış açısına yazar anlatıcı da denir arkadaşlar. Dolayısıyla Edirne seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. İkinci sorumuza geliyoruz. Sevgili arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi parçada tanıtılan sanatçının eserlerinden biri değildir? Arkadaşlar, parçayı okuduğumuz zaman görüyoruz ki bu parçada tanıtılan kişi Orhan Pamuk. Ve şıklarda da D şıkkına kadar Orhan Pamuk'un eserleri verilmiş. Dolayısıyla bu sanatçımız e, Tutunamayanlar romanının yazarı e, olan e, Oğuz Atay'dır. Oğuz Atay olduğu için e, parçada tanıtılan yazarla uyuşmamaktadır. Onun için Edirne seçeneğini doğru cevap olarak ne yapalım? İşaretleyelim. Çünkü parçada Orhan Pamuk'tan bahsedilmekte. Onun e, sanat anlayışı, romana bakış açısından bahsedilmektedir. Buna uymayan eser Edirne seçeneğindeki Tutunamayanlar eseridir. Çünkü Tutunamayanlar eserini Oğuz Atay yazmıştır. E, bundan dolayı cevabımız Edirne seçeneğidir. Diğer sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki özellikler Türk tiyatrosunun hangi dönemine ait özelliklerdir diye sorulmuş. Bakalım arkadaşlar. Bireyin iç dünyası, toplumsal sorunlar, kuşak çatışması, evrensel konular, kent, kasaba ve köy yaşamının somut gerçekleri, günlük hayat içinde kadın, erkek, memur, asker, iş adamı, tüccar, politikacı ve köylü tiplerine yer verilmesi, eserlerde kullanılan dilin açık ve yalın olması, somut bir anlatım üslubunun belirleyici olması, bunlar Cumhuriyet dönemi tiyatrosunun özelliklerindendir arkadaşlar. Dolayısıyla Denizli seçeneğini ne yapmamız gerekir? İşaretlememiz gerekir. Bir diğer sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki eserlerden hangisi Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu eserlerinden biri değildir? Sevgili arkadaşlar, Denizli seçeneği Gülnihal değildir. Gülnihal sevgili arkadaşlar, Namık Kemal'in Tanzimat döneminde yazmış olduğu eserdir. Dolayısıyla Gülnihal Tanzimat dönemi eseridir. Fakat Hürrem Sultan, dördüncü Murat, Nalınlar, Sarı Naci adlı tiyatro eserleri Cumhuriyet döneminde yazılmış eserlerdir. Gülnihal ise Tanzimat döneminde yazılan bir eser olduğu için doğru cevap değildir. Denizli seçeneği doğru cevabımız. Bir diğer sorumuza geliyoruz. Arkadaşlar, bir paragraf verilmiş ve parçada Servet Fünun dönemindeki öykü ve romanla ilgili olarak bilgiler verilmiş ve deniyor ki aşağıdakilerden hangisine ulaşılmamaz, ulaşılamaz, değinilmemiştir. Yani bu parçada e, Servet Fünun dönemindeki öykü ve romanla ilgili e, aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Arkadaşlar, parçayı dikkatli incelediğimiz zaman Bursa seçeneği, yani konularda yenilenme ve değişiklik olduğuna dair bir bilgiye rastlamıyoruz. Bundan dolayı Bursa seçeneği doğru cevaptır. Buna değinilmemiştir. Fakat parçaya baktığımız zaman Tanzimat dönemine göre teknik yönüyle gelişme gösterdiğine, olağanüstü ve gerçeğe aykırı olayların yer almadığına, anlatılanların inandırıcı bir nitelik taşıdığına, konuların ele alınışının Tanzimat döneminden farklı olduğuna e, göre e, konulara ne yapılmıştır? E, değinilmiştir. Fakat konularda yenilenme ve değişiklik olduğu da değinilmemiştir. Dolayısıyla Bursa seçeneği doğru cevaptır. Bir diğer soruya geliyoruz. Yurt dışında sahnelenen ilk tiyatro eserimiz, yani ilk Türk tiyatro eserinin adı nedir? Yazarı kimdir? Aşağıdaki şıklardan hangisidir? Arkadaşlar Bursa seçeneği Paydos adlı tiyatro eseri Cevat Fehmi Başkut'un. Evet, Cevat Fehmi Başkut'un Paydos adlı eseri yurt dışında ilk Türk tiyatro eseri olarak sergilenen, sahnelenen e, eserdir. Bursa seçeneğini doğru cevap olarak e, işaretleyeceksiniz. Yedinci soruya gelelim. Türk Dünyası Edebiyatı'nın önemli roman ve hikaye yazarlarının adları aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir? Arkadaşlar Edirne seçeneği İsmail Gaspıralı Özbek Edebiyatı denmiş. Yanlış arkadaşlar. İsmail Gaspıralı Özbek Edebiyatı'na ait değil. Neriman Nerimanoğlu Azeri, Cengiz Dağcı Kırım Edebiyatı, Muhammed Zahir Bilgi Tatar Edebiyatı, Cengiz Aytmatov Kırgız Edebiyatı. Bunlar doğru olarak ne yapılmış? Verilmiş. Edirne seçeneği İsmail Gaspıralı e, şıkkı yanlış olarak verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi romanın yapı unsurlarından biri değildir denmiş. Arkadaşlar kahramanlar, zaman, dramatik örgü, mekan, olay örgüsü şıklarımız. Arkadaşlar dramatik örgü romanın yapı unsurlarından değildir. Peki hocam dramatik örgü neyin yapı unsurudur? Tiyatronun yapı unsurudur. Çünkü roman anlatmaya dayalı bir metindir, bir eserdir, sanat eseridir. Fakat tiyatro ise göstermeye dayalı bir sanat eseridir. Onun için tiyatrodaki örgüye biz dramatik örgü diyoruz. Yani olay örgüsüne. Evet, dolayısıyla Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Dokuzuncu soruda ise arkadaşlar yukarıdaki parçada tanıtılan yazar aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar yirminci yüzyıl Amerika Birleşik Devletleri Edebiyatı'nın önemli romancısıdır. Bülbülü Öldürmek adlı eserinde adalet, özgürlük, eşitlik, ayrımcılık gibi evrensel kavramları Scott'ın büyüme hikayesiyle birlikte aktarır. Kim bu? Harper Lee arkadaşlar, meşhur e, Amerikan e, vatandaşı, romancı Harper Lee. Adana seçeneği doğru cevaptır. Bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Yakup Kadri, Halide Edip, Mithat Cemal Kuntay gibi nokta nokta anlayışını ifade etmişler isimler. Evet, yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi doğru olur, getirilirse doğru olur diyor. Ee, sevgili arkadaşlar, e, Yakup Kadri, Halit Edip, e, Halide Edip, Mithat Cevat Kuntay gibi isimler milli ve manevi e, anlayışı temsil eden eserler vermişlerdir. Dolayısıyla Bursa seçeneği doğru cevaptır. on birinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi tiyatroda bulunmayan unsurlardandır? Arkadaşlar anlatıcı. Evet. Denizli seçeneği anlatıcı. Dekor, dramatik örgü, sahne, perde tiyatroda vardır. Fakat anlatıcı yoktur. Neden? Çünkü her oyuncu kendi rolünün anlatıcısıdır arkadaşlar. Orada herhangi bir anlatıcı yok. Dolayısıyla her oyuncu e, anlatımını da kendisi yapmaktadır. Çünkü bu bir göstermeye dayalı metindir, anlatmaya dayalı metin e, veya sanat dalı değildir. Bir diğer soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi tiyatro yazarlarından biri değildir? Arkadaşlar Edirne seçeneği Suud Kemal Yetkin. Suud Kemal Yetkin tiyatro sanatçı, tiyatro yazarı değil arkadaşlar. Daha çok deneme e, türünde e, eserleri olan e, yazarımızdır. Dolayısıyla Edirne seçeneği yanlıştır. Ama Refik Erduran, Turan Oflazoğlu, Necati Cumalı, Orhan Asena bunlar e, Cumhuriyet dönemi tiyatro yazarlarındandır. Bir diğer soruya gelelim. Bir cümle verilmiş. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümle doğru olur veya doğru tamamlanır. Evet arkadaşlar, Midas üçlemesinin ikincisi olan Midas'ın Altınları ilk kez bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş yıllarında Devlet Tiyatrosu'nda sahnelenmiştir. Evet, bu üçleme önemli bir tiyatro eseri arkadaşlar. Ee, ilk boşluğa Midas'ın Altınları, İkinci boşluğa da devlet e, kelimeleri getirilecek arkadaşlar. Böylelikle cümle doğru olacak. Ve Adana seçeneği e, doğru cevap olarak işaretlenmiş olacak sevgili öğrencilerim. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir türde yazılmıştır? Sarı Naciye, Canlı Maymun Lokantası, Nalınlar, Paydos ve Cemile. Arkadaşlar aşağıdaki eserlerden Edirne seçeneği yanlış olarak, farklı olarak yazılmıştır. Dolayısıyla E seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Cemile romandır arkadaşlar. Sarı Naciye, Canlı Maymun Lokantası, Nalınlar, Paydos bunlar arkadaşlar tiyatro eseridir. Ve son sorumuz, yukarıda boş bırakılan yere hangi yazı türü getirilmelidir? Arkadaşlar baktığımız zaman deneme, yani Ceyhan seçeneğini getireceğiz. Çünkü deneme benin ülkesidir. Bence, benim diyeceğim şudur gibi ifadeleri kullanan, kişisel duygu ve düşüncelere yer veren öğretici bir edebi türdür. Ceyhan doğru cevap. Arkadaşlar on ikinci sınıf sorumluluk sınavı, edebiyat dersi sorumluluk sınavı sorularımızın sonuna geldik. Gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Gireceğiniz sınavda başarılar. Kanalımızdaki diğer yazılı sorularımızı da izlemeyi ve diğer e, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Evet, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.